bir edip gidiyor diyor. Şimdi bu adam diyor ki yapısal hata var. O yapısal hatayı olmadığı dönemde biz yazdık. Dağlıca'da saldırı olmuş. Olay günü kimse yok. Bir sonraki günün sabahı gidilebilmiş. Adam Hava Kuvvetleri Komutanı golf oynuyor Antalya'da. Bir de kalkıyor biz bunu yazdıktan sonra golfçü paşa dedikten sonra da şu açıklamayı yapıyor. Ne yapayım, ben mi gideyim savaşayım? Yok ben gidip savaşayım. Tabii sen gidip savaşacaksın. O dönemi de bu adam ne diyor? Yapısal değişiklikler TSK'nın kurumsal gücü ve hareket kabiliyetini zayıflatmış. Sudan, Somali, Libya, yetmedi Katar, Afganistan, Batı'da Makedonya, Arnavutluk, Karabağ, Azerbaycan, Türkmenistan. Türkiye bu coğrafyanın neredeyse her yerine yayılmış. Adam diyor ki hareket kabiliyeti zayıflamış.
Gerçekten ibretlik bir ders ya. Gerçekten ibretlik ders.
Ben devamına da bakayım, ben size sorayım da devamına bakayım.
Yani ben şimdi notlarım arasında mesela Karabağ yoktu, siz hatırlattınız.
Devamı da böyle mi acaba?
Ya Türkiye kendi ürettiği İHA ve SİHA'larla Ermenistan'ın işgal ettiği Karabağ'ı Azerbaycan'a verdiği İHA'lar SİHA'lar vasıtasıyla Azerbaycan tekrar kurtarıyor. CHP'nin danışmanlarından bir kişi çıkıyor, diyor ki İHA'ları SİHA'ları verdiğimiz için Türkiye uluslararası mahkemelerde yargılanabilir, ben uyarıyorum diyor. Ben Bakü'de büyükelçilik yapmış adamım diyor. Sonra dönüyoruz. Yankı Bağcı diyor ki Türk hava sistemi zayıfladı diyor. Cumhuriyet manşet atıyor, hava savunması alarm veriyor diyor. Ya 30 yıl boyunca Azerbaycan o Karabağ'ı kurtaramamıştı. AK Parti'nin verdiği İHA'larla SİHA'larla kurtardı. Adamlar tam tersine algı yapıyorlar. Ya ben merak ediyorum. Şimdi Fatih Altaylı da dün, evvelsi gün şunu söylüyor. Diyor ki AK Parti iktidara geldikten sonra hava savunma sistemimiz geriledi diyor. En azından yerinde saydı diyebilirsiniz. İşte 2002 yılında örneğin diyor F-16 savaş uçağımız 240 taneydi. Bugün yine 240 tane. Bir de 23 yılda yaşlanmış vaziyette. Dolayısıyla daha da geriye gittik diyor. Be ahmaklar. Be vicdansızlar. Şimdi kızıl elmalar var, Kaanlar var. Kaan'ın 10 milyar dolarlık Endonezya'ya ihracatı var.
15. Dün Cumhurbaşkanı 15 diye revize etti.
15'e çıkartıldı. Süreç içerisinde daha da gelişmelerle. Şimdi böyle bir fotoğrafa bakıp o neyi söylüyor? Amerika'nın kumanda ettiği ve modernize etmeyeceğini söylediği, tüm yazılım sistemini Türkiye'ye veremeyeceğini söylediği savaş uçaklarından medet umuyor. Ben daha canlısını söyleyeyim. Yankı Bağcıoğlu'na da söyleyeyim, Fatih Altaylı'ya da söyleyeyim. Yankı Bağcıoğlu net olarak söylüyor. Diyor ki 15 Temmuz 2016'dan darbe girişiminden sonra yapısal şunlar bunlar geriye gittik, zayıfladık diyor. Be vicdansızlar ya, be vicdansızlar ya. 240 tane Altaylı'ya da vermiş olalım cevabı. 240 değil 2400 tane F-16'mız olsa ne olur? FETÖ'cü CIA'den emir alan pilotlar kullanıyordu onları.
Üstündeyse eğer. Tabii.
Ve onlar 44 tane özel harekat polisimizi Gölbaşı'nda şehit etti. Evet, F-16 senin gibi görünüyor. Evet. Pilotları da seninmiş gibi görünüyor o eski dönemde. Yankı Bağcıoğlu'nun övdüğü 15 Temmuz öncesinde senin pilotların gibi görünen, senin uçakların gibi görünenlerle kendi insanımıza bomba attık. Şimdi Karabağ'ı kurtartırıyoruz. Suriye'de federe devlet falan istemiyoruz deyip onlara posta çekiyoruz.
Hareket kabiliyeti zayıflıyormuş ama Türkiye'nin.
O da öyle diyor.
O da öyle.
Buyursun takdir etsinler.
Devamı da çok.